Hayat bazen acılarla sınar insanı. Sabır ise imanın en büyük anahtarıdır. Bugün Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem sabır ve merhamet dolu bir anısını dinleyeceğiz. Uhud'un kızgın topraklarında Müslümanlar ağır bir imtihan yaşıyordu. Ellerinde az sayıda kılıç, kalplerinde iman vardı. Ama düşman çoktu, saldırılar şiddetliydi. Toz, duman, çığlıklar, her şey birbirine karışmıştı. Savaşın ortasında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hedef alındı. Onu koruyan sahabeler yaralandı, şehit düştü. Bir taş mübarek yüzüne isabet etti. Dişi kırıldı, yanağı yaralandı, kanlar içinde kaldı. O anı gören sahabeler öfke ve hüzünle doldu. "Ya Resulallah, beddua edin onlara," dediler. Ama Efendimiz ellerini göğe kaldırdı ve şöyle dedi: "Allah'ım, kavmime hidayet et. Çünkü onlar bilmiyorlar." O an sadece savaş meydanı değil, tarih de bu sözlerle sarsıldı. Çünkü en büyük acıda bile o merhameti seçti. Bu dua bize gösteriyor ki, sabır sadece beklemek değildir. Sabır, öfkeyi yutmak, intikamı terk etmek, Allah'a teslim olmaktır. Efendimizin sabrı bize şunu öğretiyor, gerçek güç affetmekte saklıdır. Ey dinleyen! Sen de hayatında zorluklar, acılar ve haksızlıklarla karşılaşacaksın. İşte o an bu kıssayı hatırla. Sabret. Çünkü sabır, Allah'a en yakın kulların sıfatıdır. Sabır, imanın anahtarıdır.